Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mersin Mezitli'deki bir Migros'tayız. Migros'taki bitkileri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Pek bir bitki gelmemiş. Şöyle göstereyim, sukulent ve kaktüsler var. 17 TL'ye. Şunlar sanırım 17 lira. Fesleğen var 20 lira arkadaşlar. Şu ne? Bunu tam şey yapamadım, çıkartamadım arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor. Barış çiçeği var. 50 TL'ye şunlarmış. Hani bunlar 50 TL. Yok, alınmaz. Kaç aydan beri duran zeytinler arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor. Göremedim.
Çiçeklerin küçükleri geliyordu, ona baktım. Bulsam o iki tane saksının içine alacağım da yok.
Orkideler var. 120 TL.
Aldığımın küçükleri geliyor.
Bunlar da pek Güzel değil ya.
minyatür olanları. O minyatür olanlar.
Telgraf çiçekleri var aynı şekilde. Şöyle. Telgraflar güzel zaten burada. Bambu var arkadaşlar. Şans bambusu 27 liraya. Pek sağlıklı değiller. Telgraflar sağlıklı. 30 liraya telgraflar. Bir de dağ palmiyeleri sağlıklı durumda. Dağ palmiyesi 25 lira. Çilekler var. 37 TL'ye. Bunlar da sağlıksız artık, dura dura kötüleşiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.